Yıkacaklar.
Evet.
Evet, komple gidecek.
Restore olacak komple. 10 gün falan.
Yani öyle bir zamanlamada gelmişiz ki son halini görmüş olduk. Burası artık uzun bir süre kapalı olacak. Az hasarlı.
Evet, şimdi karışık. Bakın özellikle yazıyorlar, yıkmayın. Mahkeme sürecinde az hasarlı.
Evet.
Devlet yıkmak istiyor. Tek seferde temizleyeyim, yenisini yapayım istiyor. Vatandaş da yıkarsa belli bir payını devlet, vatandaş vermeli yeni yapılan binanın.
Evet.
Yarı yarıya.
Onu
Vatandaş yarısını yarısını şey istiyor.
duymuştum onu bir.
Vatandaş da vermek istemiyor para. Parası yok.
Anadolu'da yapılan ilk cami diye geçiyor.
Gün sonra, belki 10 gün sonra gelir. Öyle beklediğin zaman 10 gün boyunca.
Burada da öyle yazıyor. Buraları tüm yıkmışlar. Karşıdaki evler dağ evleriydi değil mi?
Evet, orası dağ evler oluyor.
Orada hiçbir tane ev hasar almamış.
Zemin kaya olduğu için. Şu da ortada tek başına duruyor işte. Ha. Yıkılmamış ama ayakta da değil.
Tescilli kültür varlığıdır. İzinsiz müdahale edilemez.
Evet, şimdi karışım.
Az hasarlı.
Zaten özellikle yazıyorlar yıkmayın mahkeme sürecinde az hasarlı.
Evet.
Devlet yıkmak istiyor. Tek seferde temizleyeyim, yenisini yapayım istiyor. Vatandaş da yıkarsa belli bir payını devlet, vatandaş vermeli yeni yapılan binanın.
Evet.
Yarı yarıya.
Onu
Vatandaş yarısını yarısını şey istiyor.
duymuştum onu bir.
Vatandaş da vermek istemiyor para. Parası yok. Altı ne oldu?
Ya şu anda boşaltmamışlar.
Boşaltmadılar.
Evet.
Selamünaleyküm. Allah'ım ya. Oh.
Bu Savon Otel Hatay'ın en meşhur oteli şu arkadaki. En eski otellerinden, en meşhur otellerinden, evet. Özel misafirler hep burada kalırdı.
Hatay'ın en eski oteli.
En eski ve en özel otellerinden birisi.
Nasıl yani şu anki haline ne diyorum Türkiye'nin en zengin yeri dedi.
Evet. Ya şöyle şehrin tam kalbi olduğu için ondan dolayı tüm hayat burada.
Ha.
Cıvıl cıvıldı. Ya şu an böyle ıssız şey kaldı, kirli şey. Her ne kadar evler eski olsa dahi bulunduğu konumdan ötürü.
Arabanın konumunu aldık mı?
Aldık. Evet. Erkan kaydetti.
Kolay gelsin ama. Olsun. Ha, oldu var. Kolay gelsin.
Yok abi sana söyleyeyim. Onlarda biraz kıpırdama zaman hissediliyor. Tamam. Ondan alalım.
Çocuk yani.
Zaten o tarafa gidiyoruz.
Ankara uğradık. O değil. Burada yemek yiyelim abi, sonra şu haytalı maytalı falan deneriz.
Tamamen yıkılmayacak değil mi? Restore edilecek. Ondan sonra
Sizin burası restore olacak mı yoksa?
Yok, yıkılacak diyorlar.
Burası mı?
Evet, çarşı komple yıkılacak.
burası da yıkılacak.
Burada zaten restore edilecek bir şey yok, zarar yok zaten burada.
Niye yıkıyorlar o zaman burayı?
Kural gereği.
Yeniden verecekler mi size burayı?
Verilecek de ama bu şekilde değil. Baksana öyle tarihi bir yer bulabilir misin?
Onu diyor, evet yani. Bir yıl sürecek herhalde, daha mı fazla?
Bir yıl diyorlar.
Bir yıl diyor çünkü.
Evet. Ama bir yılda biteceğini zannetmiyoruz.
Zannetmiyorum.
Çünkü aşağıdaki bölümü 6 ayda teslim edecek. Bir sene oldu teslim etmemişler ayakkabıcıları.
Ya şurada bir köprülü kavşak var, bir yıl yap bitmedi yani.
Evet.
Kaldı ki böyle bir cadde bitireceksin.
Bitmez hocam, bitmez. Ne olacak biz de bilmiyoruz. Ama her şeyin devlet bir şey yok. Yıkmayın diyoruz, kalsın burası. Bak böyle bir tarihi yer kalmadı yani. Bütün Antakya'da böyle bir tarihi duvar bulamazsın. Öyle bir duvarı yıkamazsın.
Hasar da yok yani, göze göre bir hasar da yok.
Evet, hasar da yok yani. Bu hepsi çilikten yapılmış. Baksana.
Hatay'da bir mutfak kurdu. Küçük, yardım etmek için. O mutfak bir büyüdü.
Ya bırak bu.
Ne güzel.
Bütün yardım etmek isteyen herkes geldi falan. Erkan da işte orayı gönüllü takımını koordine etti, işleri koordine etti. Dostlukları güçlendi. O mutfak şimdi çok büyük bir mutfak. Devasa böyle hangar gibi bir yer.
Kolay değil.
Ve ihtiyacı olanlara böyle mesela 75 bin kap kadar günde yemek yapıyor yani.
Kızılay geldi, AFAD geldi, inanamadı o gün. Aynı anda 32 büyük kazan kaynıyor. Günde 70 defa o kazanlar kaynıyor. 70 kazan kaynıyordu. İnanmadılar, dedik yani bir gün bizimle geçirin görün o operasyonu. Devasaydı yani.
Kolay değil.
4 ayda 27 milyon kap yemek yaptık 4 ay. 4000 gönüllümüz vardı. 5, 6, 6, 3, 5 burada.
Şu an burada mı?
Şu an geçen yangın oldu işte Hatay ve 4 yol depremi yangın oldu. O zaman yine mutfak aktifleşti.
Aha.
Şu an işte hazırlık yapılıyor çocuklar için yeni döneme.
Öyle geri bize para gönderdi. Biz de burada çocuklara bir şey yaptık yani.
Bunlar hep görünmeyen yüzler.
Ya bir sürü binlerce dernek bir şey yapıyor yani. Yani herkes bireysel. Ben buraya hani işte 50-70 bin dolar bir param var, ne yaparız gibi bir şey geldi. Biz buraya geldik. Benim bütün arkadaşlarım Özcan ne lazım ne gönderelim. Kimisi servisi ödüyor, kimisi çocuklara bir şey yapıyor. Herkes bir şey gönderiyor.
Yola çıkınca aslında yol sana görünüyor. Hiç beklemediğin şeylerle karşılaşıyorsun. Biz buraya gelirken dedik sadece darbuka dedik. İçinden başka başka yeni yeni programlar çıkmaya başladı.
Vallahi yani.
Farklı planlar çıkıyor. Ya temiz niyetle ve güzel niyetle yola çıkınca güzel şeyler aslında seni bulmuş oluyor.
Doğru. Şeydeyiz. Yemek yiyoruz ya. Misafirler
Bilmeyene zor.
Evet.
öptüm seni.
Gurmeler.
Bunun usul içeriye sokumla girişmektir ama rahatınıza bakın.
Tepsi kebabı. Erkan iyi bakıyor bize.
Allah şansınıza.
Evet, bu da gerçekten şansımıza.
Gelmeseydiniz bir daha göremeyecektiniz. Yani sizin şöyle şansınız oldu, yıkılacak. Yani eğer gelmeseydiniz bu tanık olamayabilirdiniz.
Evet. Hey gidi Hatay hey.
Tepsi kebabı gerçekten çok iyiydi.
Kapatmış Hançer abi. Komple dükkan taşımış.
Burada ne vardı?
Dükkan taşıdı Hançer abi.
Nereye? Palladium.
Ha ilerisi.
Camisi var ya.
Evet.
Bu künefeci miydi?
Yok şey haytalı mükemmel.
Çok güzel bir zamanlamada geldik.
Evet. Aslında bugün tüm zamanlamalar çok güzel oldu. Hem ders bitimini çocukların, bizim orası.
Evet.
Aa.
İlk defa gördüm burayı ben burada.
Ne güzel esiyor bura, Allah Allah. Çok güzel bir Hatay gezisi oldu. Çok iyi.
Tanıdığım kadar da öyle diyor.
Wow. Manzaraya bakar mısınız ya?
Şurası müze otel. Şu gördüğünüz bina.
Evet.
Zemini komple müze, yani mozaik tek parça halinde. Üstü ise kapsül otel. Sahibi o zemini bulduktan sonra mozaiki hemen üstüne inşa ediyor. Çok güzel bir girişimci kafasıyla. Hem altı müze otel hem de üst kısımlar normal kapsül odalar. Zaten adı da müze otel diye geçiyor.
Şu an faaliyette mi?
Şu an faaliyete depremden bir süre sonra kapalıydı. Şu an normal faaliyetine devam ediyor. Zaten şurası da dünyanın en büyük şantiye sahası diye geçiyor.
Evet.
Aktif şantiye.
Şöyle baktığımız zaman da aslında yeni Hatay.
Evet. Şuradan gidiyor böyle. Ki binalar yükselmiş yani.
Evet.
Bu taraf Defne.
Şu taraf böyle, şu uç Defne oluyor. Şuradan itibaren bu tarafta Antakya oluyor. Şurası Seriyor, oradan şeye gidiyor.
Evet.
Kırıkhan, İskenderun vesaire. Arsuz bu dağın arkası oluyor. İki dağ arka falan oluyor. O tarafta Arsuz oluyor.
Çok acayip değil mi? Bak buradaki evlere hiçbir şey olmuyor.
Evet. Gece kondular. Orada milyon dolarlık rezidanslar hepsi hop gitti yani.
Ama alt taraf tamamen gitti.
İşte komple gördüğün Amik Ovası ama dümdüz ova.
Ama daha acayip çok enkaz çok var.
Halen var. Şunlar gördüğünüz hepsi enkaz yani.
Evet.
Hepsi enkaz olacak. Şu ağaç ya, bir ağaçlı yol var. Orası nehrin kenarı. Asi Nehri. Asi oradan geçiyor.
Neler neler.
Bu kadar keyifli vakit geçirdik. Hem karnımız hem gözümüz doyuyor.
Vallahi Erkan, evet çok teşekkür ediyorum gerçekten.
<laughs> Evet, sağ olasın abi.
Çok iyiydi.
Müthiş bir zamanlamaydı.
Çok güzel bir zamanlama oldu.
Evet. Ayarlasın anca bu kadar olur.
Erkan'ın Instagram hesabını ekledim.
Aha, buraya bırakıyoruz.
Did you ever try bici bici?
Bak.
<laughs> Bak diyor.
Alıyoruz.
Acayip duygular var ya bugün.
Bir şey. Ama bak bu bahsetmiş olduğun gibi Emirdağ'ın
Arabaşı.
Arabaşın altı.
Böyle şey değil mi arabaşı?
hamuru.
Abi şöyle
Bu da aynı şey.
Ondan sonra işte dondurma, gül suyu değil mi?
Gül suyu.
O biraz daha yumuşak.
Ve ismini bici bici koymuş.
Aynen öyle.
Hatay gezimizi katmer ile sonlandıracağız.
Bol yeşillikli bir gezi.
Ama bu sefer waffle
Evet. Tamam. Geldiğimden beri tüm yaptığın sporlar gitti.
Ama yine yeşillik yiyor. Yine sağlıklı bir şey bu.
<laughs> Sen yapıyordun bir ara spor.
Fıstık yeşil, kivi yeşil, çilek yeşil. <laughs>
Konumu da paylaşalım değil mi? Ben beğendim çünkü.
Direkt story ekliyorlar.
Dalgaç Hatay.
Evet. En sevdiğim, en sevdiğim.
Haha, beni çekiyor. Gömdükten sonra.
<laughs> Neyse.
Hatay gezimizi böyle sonlandıracağız.
Hola amigas, ¿cómo estás?
Afiyet olsun bize.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Hatay'dan Özcan Ülger. Gezelim Görelim programımızda bugün Erkan Orhan'la beraberdik.
<laughs> Sonradan değil, doğmadan gurme. Aa, buraya linki bırakıyorum.
Erkan seni de tanıyalım mı?
<laughs> Tabii ki de. Erkan Orhan. Aslen Şanlıurfalıyım. Gaziantep'te doğdum, büyüdüm. Gezginim, sosyal medyada içerik üretiyorum. Şu andaki 25 ülke 150'den fazla şehir gezmiş oldum. Bu 15 ülke Erasmus projeleriyleydi. Polonya'da Erasmus öğrenim hareketine katılmıştım. Onun dışında Erasmus'un diğer proje gönüllülük faaliyetlerini değerlendirdim. 15 ülke öyle gezdim. 7 ülke içinde sponsorum vardı. Sponsorlar desteğiyle gezmiştim.
Özbekistan'a da Özbekistan Gençlik ve Spor Bakanı davet etmişti. Hatta resmi törenle karşılamışlardı. Müthiş bir deneyimdi benim için.
Bursa Adana 973.
Düğün salonunda şarkının arasına giren şey gibi oldu bu da. Onun dışında insani yardım faaliyetleriyle ilgileniyorum. 2-3 yıldır Hatay'da sahadayız depremden beri. Erasmus'la ilgileniyorum. Genç Gönüllüler platformunu kurduk. Günde 60 bine yakın gence bu fırsatları paylaşıyoruz. Çok güzel bir kitlemiz oldu. Ve bu platform sayesinde dünyaya açılan, Avrupa'ya açılan çok fazla sayıda genç arkadaşlarımız oldu. Bu beni inanılmaz derecede mutlu ediyor çünkü hayatlarına gerçek anlamda dokunuyorsun. Bambaşka müthiş bir kariyere sahip oluyorlar bu fırsatların sonunda. Onun dışında ne ekleyebiliriz?
Evlenmek istiyor.
Öyle bir şey yok. Evet ama yani böyle zengin, yeşil pasaportlu. <laughs> Çalışmak istemiyorum, ben gezmek istiyorum artık.
Yaşlı.
Erkan ve Özcan sayesinde bugün çok güzel bir gün geçirmiş olduk.
Vallahi bizim için de çok keyifli oldu ki hem zaten videoda görmüşsünüzdür. Çocuklar inanılmaz mutlu oldular. Oyuncak aldıktan sonra direkt gelip sarıldılar. Teşekkür ederiz. Böyle gözlerinin içi gülüyordu. Misafir olduğumuz aile aynı şekilde. Burada bu şekilde bunları hatırlamak, bunlarla faaliyet yapmak bizim için ufak da olsa aslında onlar için güzel bir dokunuş oluyor. Eğer fırsatınız, imkanınız varsa sizler de bekleriz. İmkanınız, fırsatınız yoksa videoyu beğenip, yorum yapıp, destek olup dediğim gibi Hatay'daydık, Hatay'dayız. Hatay'da olmaya devam edeceğiz. Burada üzerimize düşen ne görev varsa layıkıyla yapmaya çalışacağız. Gerek Özcan Hoca, gerek ben, gerek diğer gönüllü arkadaşlar olsun. Evet Özcan Hoca.
Benden bahsettiği için kendimi gösterme gereği hissettim.
Ve bu şekilde seviyoruz burayı. Artık yerlisi gibi hissediyoruz. Zaten buranın yerlisi de bizi yerlisi gibi hissettiğimin kanıtı.
Evet, yerlisi gibi hissetti.
Bir göbek yaptım. Diyet yaptıktan sonra 4 kilo almıştım. Bu şekilde yani. Benim CV bu.
Böyle güzel bir Hatay gezisi oldu ya. Çok güzeldi.
Kesinlikle.